Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yalı Çapkını yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten muhteşem bir bölüm geride bıraktık arkadaşlar. Önümüzdeki haftada Yalı Çapkını'nda bizleri dediğim gibi Pelin olayı adeta damga vuracak. Pelin'in bebeğinin babası artık ortaya çıkacak. Serter'in çıkma olasılığı gelen duyumlar yönünde arkadaşlar. Kimler? Pelin'in bebeğinin babası bir an önce ortaya çıksın ve Pelin'in vedası gerçekleşsin arkadaşlar ve Seyran ve Ferit tamamen yakınlaşsın isteyenler fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Tüm Yalı Çapkını izleyicilerinin istekleri bu hafta gerçekleşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Pelin'in bebeğinin babası ortaya çıkacak ve Pelin ve Seyran'ın da artık kavgaları son bulacak diye düşünüyoruz. Ama arkadaşlar bu olay çıkana kadar önümüzdeki haftada gelen duyumlar yönünde Pelin ve arkadaşlar Seyran tabii ki de her zamanki gibi birbirlerine girmeye devam edecekler. Ferit de arkadaşlar tabii ki de Seyran'a yüklenmeye önümüzdeki haftalarda devam edecek gibi gözüküyor. Dediğim gibi az kaldı arkadaşlar. Pelin karakteri artık bizden ayrılmasına çok az kaldı. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.